Selamun Aleyküm. Allah'ın bu ümmete her yüz yılda bir müceddit göndereceği mealinde bir hadis-i şerif var. İmam Rabbani için de müceddid-i elf-i sani deniliyor. Daha önceki asırlarda gelen mücedditler hep insan olmuş. Ama Nurcular Risale-i Nur'u müceddit olarak kabul ediyor. Bunu nasıl anlamalıyız? Risale-i Nur bin dokuz yüz yirmi altıdan itibaren gelmiş. Bizim inancımıza göre, Nurcuların inancına göre kıyamete kadar ümmet-i Muhammed'e rehberlik yapacaktır. Başkası böyle inanmaya mecbur değildir. İnanmasa dinine imanına zarar da yoktur. Ama biz böyle inanıyoruz. Risale-i Nur kıyamete kadar ümmet-i Muhammed'e hakikat mesleğinde rehberlik yapacaktır. Böyle bir rehberlik uzun bir müddet, yüz, iki yüz, üç yüz senelik bir müddette insan ömrü kafi gelmez. Onun için eser müceddidi olmuştur. Ve bu tecrübelerle sabittir. Her zamanda ayrı manaları ilham olarak samimi talebelerine veriyor Risale-i Nur. Yani bunlardan biri Aczmendi'dir. Bunlardan biri Aczmendi'dir. Bu Aczmendi ile alakalı dersi ben yirmi beş sene okudum. altmıştan seksen beşe kadar. Okuduk, geçtik. seksen beşte Aczmendi kelimesi açıldı. Baştan alırsan altmış sene sonra açıldı. yirmi beşten seksen beşe kadar. altmış sene sonra açıldı. Ve daha da açılıyor. Risale-i Nur'un böyle bir özelliği var. Risale-i Nur'un böyle bir özelliği var. Dediğim gibi kimse kabul etmeye mecbur değil. Ama biz fiilen bunu gözümüzle görüyoruz, hayatımızda yaşıyoruz ve itikad ediyoruz. Onun için Risale-i Nur müceddittir. Kıyamete kadar ehil olanların kalbine o günün ihtiyacı olan İslami faaliyetleri ilham eder. O yolla ilham gelir kalbine. Onun için Risale-i Nur müceddittir. Ama dediğim gibi kimse inanmaya mecbur değil. İnanan inanır, inanmayan inanmaz. İmanın altı şartından biri değildir.
Kimsenin dinine, imanına zarar olmaz. Ama şart aleyhinde konuşmasın. Bu şarta dikkat etsin. Risale-i Nur'un aleyhinde konuşmasın. Bu yaparsa bunu zarar görür. Ama görmez. Ben ben inanmıyorum. Allah işin gücünü rast getirir. Hiç kimseye bir zarar yok yani. Hiç.